Beyan etmem gereken bir konu. Bir hanım, o da bana ne tweetler attı, bilmem ne attı. Ben bir daha cevap vereyim de meşhur olayım istiyor. Ben de vermiyorum. Meşhur etmeyeceğiz onu. Meşhur etmeyeceğiz. Onun bir camide konusu, Fatih Camii'nde olmamış o. Bana öyle bir haber gelmişti. Fatih Camii'nde değil, Fatih Müftülüğü'nde bir hanım, hoca, o hanım terbiyeli bir kadın yani. Terbiyeli bir kadın bir konuşma yapmış. İşte müftülere, vaazlere, işte çocukların odalarının ayrılması, kız erkek çocukların bir odada yatırılmaması. Mesela o konularda konuşmuş. Benim konum o değildi. Tabii oradaki, ben cami içindeki bir meselede bu yarın bir gün imamlığa kadar <laughs> gider bu iş. Bir toplantı olur. Ben tabii ki kadının efendim erkeklere konuşmasının, konuşma yapmasının ne yönleriyle mahzur olduklarını birkaç sohbette beyan ettim. Tekrarına, iadesine lüzum yoktur. Ama bu Tekirdağ'ın neresinde olmuş? Dediniz? Tekirdağ'da bir camide olmuş bu. Fatih Camii'nde zaten hiç böyle bir olay olmamış. Oradaki müezzinler, görevliler de bana haber yollamış. Hocam haber edin bizim İmam Efendi ile. Demişler bizim camide böyle bir durum olmadı. Bu başka yerde oldu. Ben de sonra bunu öğrendim. Tekirdağ'da bir camide ama toplamış erkekleri baştan sohbet ediyor falan. He, bu camide böyle bir olay Tekirdağ'da olmuş, Fatih Camii'de olmamış. Bunu da beyan ediyorum. Tamam inşallah. Efendim ama olmuş mu böyle bir olay? Olmuş. Olmamalı. Camide kadın erkeklere efendim yüzü açık vaziyette ortalarına oturup da konuşması efendim İslam fıkhına uygun değildir. Kadının yüzü avret değil. Kadının yüzü avret değil. Kadının Hanefi fıkhına göre sesi de avret değil. Sesi avret değil ama bütün Hanefi fıkıhlarına bakarsanız kadının makamlı bir şekilde veyahut da işte sesini bağırtırarak ezan okuması caiz değil. Erkeklere ezan okuması, erkeklere ezan okuması caiz, kâmet getirmesi caiz değil. Peki sesi avret mi? Sesi avret değil ama makamlı vaziyette erkeklere okuması caiz değil, mekruh görülmüş. Anlatabiliyor muyum? Hal böyle olunca yüzünün de her tarafı kapalı olsa, sadece yüzü açık olsa, yüz avret değil. Yani Ayşe annemize göre bir gözü kalacak kadar falan ama müftabi olan genel fetvamız yüz avret değil. Yüz avret değil diye kadının erkeklere vaaz etmesi de lüzumlu değil ve uygun değil. Ayşe annemizde fark var. Bir, perde arkasından yapıyor olması. Öyle mi? İki, Bütün ümmetin annesi olması. Annesinden ileri mahremi olması. Üç, o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Huzû sülüse dînikum min hâdihil hümeyra." Dininizin üçte ikisini bundan alın diye fetvayı ona sormalarını emretmiş olması diye özel bir durum var. Başka kadın hakkında böyle bir hadis var mı? Yok. Ondan sonra Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hane içinde yaşadıkları var. Bunları sahabe evin içine girebiliyor mu? Gece beraber kalabiliyor mu? Aynı yatağa yatabiliyor mu? Abdestte ne kadar su kullandığını görebiliyor mu? Dışarıda belki görüyor. Gusül alırken ne kadarlık bir suyla gusül aldığını bilebiliyor mu? Bütün bu özel halleri, ev içi özel hallerinin fetvaları mecburen sahabe-i kiram kime sormak zorunda kaldılar? Ayşe annemize sormak zorunda kaldılar. Çok az bazı rivayetler diğer annelerimizden gelmekteyse de. Dininizin üçte ikisini diyor. Burada özel bir durum vardır ve burada böyle olduğu halde bile yüz açık vaziyette bir mükaleme, muhataba yoktur. Dolayısıyla bu konunun efendim erkeklere teşmil edilmiş, kadın kadınlara vaaz etsin, Kur'an okusunlar, zikretsinler ama kadının efendim erkeklere bu şekilde vazife yapıp dini vazifeleri icra ettirmesi ne cevaz verilemez. Verilmesi halinde yarın bir gün bu Yaşar Nuri'nin dediği gibi zaten Yaşar Nuri'yi sollayanlar çıktı şimdi. Yaşar Nuri'ye rahmet okutanlar çıktı yani. Onda rahmet okutacak hali yok da. Tabir olarak söylüyorum yani. Rahmet okutanlar çıktı. Şimdi şu laflara bak. Bu lafları Yaşar Nuri dediği zaman bütün millet ne diyordu? Demeyeyim ne diyordu yani. Demeyeyim. Şimdi bu adamlar bunları derken Karar Gazetesi gibi gazetede çıkan yazılarda adam övülüyor ya. Övülüyor. Nereye geldiğimiz çok vahim bir tablo. Freni patlamış araba gibi gidiyoruz. İman ve itikat mahrumiyetine doğru sürükleniyoruz. Allah akıbetlerimizi hayır eylesin. Bir yandan da Mevla maddi manevi belalarla bizi terbiye etmeye, İslam'a, Kur'an'a, sünnete, ehl-i sünnete döndürmeye Rabbim efendim teşebbüs ediyor ve bilfiil icraatlar bu gösteriyor. İkide bir bizi uyarıyor. Ekonomik krizler bunun uyarısı, fakirlik bunun uyarısı, depremler bunun uyarısı. Birçok uyarı ve ikaz mekanizmasını Yüce Rabbim işletiyor. İşletiyor. Ya anlayacağız, tevbe edeceğiz, döneceğiz ve emri bil maruf, nehy-anil münker yapacağız. İyiliği emredip kötülükten ne edeceğiz? Elinden gelen eliyle bu yetkililerin işidir.
Tamam mı? Men râ minküm münkeran. Bir münker gelen felugayru biyedi. Bunu eliyle değiştirsin diyor. Ben Mustafa Öztürk'ü görevden alma, ilahiyattan alma. Görevden almasın, göndersin başka üniversite. Ama ilahiyattan alma elim yeter mi benim? Yetkililerin yeter mi? Yeter. O emir onadır diyor Ebu Leysi Semerkandi Hazretleri. Eliyle değiştirsin lil ümera. Emirlere, yani yetki sahiplerinedir. Bizden postalı taahhütlü gitmiştir kendilerine. Bu haber. Fellem yestatı, buna gücü yetmeyen febilisani diliyle. Bu kimedir diyor? Fakih Ebu Leysi Semerkandi Hazretleri, Hanefi fıkhının başlarından. Ne diyor? Lil ulema. Diliyle mücadele kime düşer? Alimlere düşer. Ben bunu yapmaya çalışıyor muyum? İhsan Hoca çalışıyor mu? Efendim Ömer Faruk Hoca çalışıyor mu? Hüseyin Avni Hoca çalışıyor mu? Tamam. Femelle mestatı. Buna da gücü yetmeyen febi kalbi. Kalbiyle Allah'ın nâzâ münker ve lâ. Ya Rabbi sen razı değilsin, ben de razı değilim. Bu iş münker bir iş, senin şeriatına uymuyor diye rıza, gazap etmeli. Şahıslara değil. Gazabımız şahıslara değil. Gazabımız inançlara, fikirleredir. Şahısların şahsına gıcığımız yok. Anladınız mı?